Almanya'da nitelikli eleman açığının giderek artması üzerine hükümet yeni bir nitelikli iş gücü göçü yasası hazırladı. Yasayla Türkiye gibi Avrupa Birliği üyesi olmayan üçüncü ülkelerin vatandaşı olan kalifiye iş gücünün Almanya'ya göç etmesinin kolaylaştırılması hedefleniyor. Yeni kurallar devlet kurumlarının işini kolaylaştırmak adına 3 aşamada yürürlüğe giriyor. İlk ayağı 18 Kasım 2023'ten bu yana yürürlükte. Artık üçüncü ülkelerden kalifiye iş gücü söz konusu şartları sağlayan bir Alman veya AB vatandaşı olup olmadığına bakılmaksızın Almanya'ya göç edebiliyor. Şu ana kadar geçerli olan uygulama kapsamında bir kişinin Almanya'ya göç edebilmesi için sahip olduğu niteliklere bir Alman veya AB vatandaşının sahip olmadığının kanıtlanması gerekiyordu. Ayrıca artık göçte Almanca dil belgesi zorunluluğu da aranmıyor. Maaş sınırı kalifiye iş gücünün özellikle eksik olduğu mesleklerde 40 bin euroya, diğer mesleklerde de 44 bin euroya indirildi. İş gücünün özellikle eksik olduğu meslekler grubu da genişletildi. Artık bu gruba eğitim ve bakım alanları da dahil. Öte yandan yalnızca eğitim alınan alanda çalışma zorunluluğu da artık yok. Örneğin makine teknisyenliği okumuş bir kişi lojistik alanında da çalışabilecek. Tek istisna tıp, hukuk ve eğitim alanları. Almanya'da büyük bir bürokratik engel olan yurt dışında edinilmiş diplomaların tanınması sorunu iş deneyimine sahip kalifiye iş gücü için ortadan kalkacak. Geldiği ülkede devlet tarafından tanınmış bir meslek öğrenmiş ve 2 yıl iş deneyimi edinmiş kişiler Almanya'ya iş gücü olarak göçebilecek.
Germany has a severe shortage of skilled workers, so much so that it needs about 400,000 people to
Tıp, hukuk ve eğitim bu alanda istisna teşkil edecek. Bilişim teknolojileri uzmanlarında ise diploma zorunluluğu aranmayacak. Sürecin üçüncü ve son aşaması ise 1 Haziran 2024 tarihinde yürürlüğe girecek. Haziran ayında ilk kez puan sistemi bazlı bir fırsat kartı uygulamaya konulacak. Bu kartla birlikte kalifiye iş gücü iş aramak üzere bir yıllığına Almanya'ya gelebilecek. Bu kartı almak için hayat masraflarını karşılayabileceklerini kanıtlamaları gerekecek. Diplomasının eşdeğer olduğunu kanıtlayabilenler söz konusu kartı herhangi bir ön koşul olmaksızın alabilecek. Diğer kişilerin ise bir yüksek öğrenim diploması veya en az 2 yıllık mesleki eğitim belgesinin yanı sıra A1 seviyesinde Almanca veya B2 seviyesinde İngilizce bilgisini kanıtlamaları gerekecek.
Only a whose asylum process is
Bunlara ek olarak puanlar şu durumlarda toplanabilecek: İş deneyimi, diplomanın Almanya'da tanınmış olması, yaş, Almanca veya İngilizce dil bilgisi, Almanya ile bağlantı ve Almanya'ya taşınacak partner veya eşlerin potansiyeli.
Less bureaucracy makes possibilities better opportunities for people to join their relatives here.
Fırsat kartını alan kişiler haftada 20 saate kadar çalışabilecek ve deneme amaçlı çalışmaları da mümkün olacak.
That's what the German government is promising with its reform.
Fırsat kartı bir iş sözleşmesi söz konusu olduğu takdirde 2 yıla kadar uzatılabilecek.
At issues such as access to housing and digital infrastructure.